Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim.
Biliyorsunuz YKS süreci başladı. Bunun için sizlerle görüşme yapmak istedik. Birkaç sorum olacak. Beraber yanıtlarsak sevinirim.
Tabii ki biz teşekkür ederiz sorular için. YKS sürecinde öğrencilere yönelik yapılacak her çalışmalarda bilgilendirme için elimizden geleni yaparız.
YKS süreci başladı. Öğrenciler gergin, aileler stresli, kimler neler tercihler yapacaklarını bilmiyorlar. Bu yüzden bilgili birinden, rehber öğretmenlerden yardım almak her zaman daha iyidir. Bu yüzden size birkaç sorum olacak.
Tabii ki.
Bu yılki YKS sonuçları genel olarak herkesin istediği gibi miydi? Durumlar nasıldı?
Bu yılki YKS sürecindeki katılım bir önceki yıllara göre daha az sayıda oldu. Bu katılım öğrencilerin yüzdelik dilimlerinde bir etki sürecinde birçok noktaya dikkatimizi çekmemiz gereken bir olay. Ve burada şunu gördük. Türkiye geneli başarı ortalaması yine yüksek. Bazı branş dallarında zorluk dereceleri değişse de genel olarak 2023'ün bir benzeri sonuçla karşı karşıyayız.
Evet, anlıyorum. Öğrencilerden gelen ilk tepkiler peki nasıl oldu?
Puan sıralamalarıyla alakalı hedeflerinde, tercihlerinde büyük çoğunlukta şunu gördük biz. İstediklerini ulaşabilen öğrencilerin sayısı daha fazla bir oran. Ve başarı odaklarına, kendi hedeflerine yönelik çalışmalarda daha fazla rehberliğe ihtiyaç duyuyorlar. Ve doğru yönlendirmeye, doğru tercih alanında tam bir kavram karmaşası yaşıyorlar. Burada bize çok büyük işler düşüyor. Özellikle eğitim kurumlarının rehberlik servisi daha bir işin içine girmek zorunda kalıyor.
Peki tercih süreçlerinde öğrencilerin kaygılarını azaltmak için neler önerirsiniz?
Öğrencilerin kaygılarını azaltmak aslında hayatın iletişimine zıt bir kavram. Başarı için belli miktarda kaygıya hep ihtiyacımız var. Çünkü sıfır kaygısızlık başarımızı da engeller. Bundan dolayı belli dozda kaygıda olmaları öğrenciler için iyi. Öncelikle dikkat etmemiz gereken yer kaygı, ihtiyaç. Ve burada öğrencilere önereceğim olay, tercih sürecinde bugünden itibaren 15 günlük bir süreç var. Bu süreçte doğru yönlendirme için doğru araştırmalar yapmalılar. Burada sevdiğin bölümü tercih etmek, istediğin şehri tercih etmek ve seni ileriki hayatında istediğin yerlere taşıyacak bölümleri tercih etmen gerekiyor. Bütün mesleklerde insanlar ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. Bütün meslekler bizim için aslında herkesin yapabileceği meslek. Ama hangisi kesin garanti meslek? Sevdiğiniz meslek.
Evet, her zaman daha iyidir. Tercih yaparken en çok öğrenciler hangi hataları yapıyor peki?
Öğrenciler tercihlerinde ağırlıklı olaraktan ilk yaptıkları hatalar hızlı karar verme alışkanlıkları var. Hızlı karar verme alışkanlıklarından dolayı öğrencilerde biz şunu görüyoruz. Araştırmadan üniversiteyi, yurtları, şehirleri ve bölümleri araştırmadan, özel koşullara dikkat etmeden tercihlerini yapıyorlar. Bundan dolayı mağduriyetler yaşayabiliyorlar. Bunun için rehberlik sistemleriyle eğitimlerinde dikkat etmeleri gereken ilk nokta mutlaka bu tercihi yaparlarken eğitim kurumlarının rehberlik danışmanlığından faydalanmaları gerekiyor. Ve burada da mümkün olduğu kadar yakın ilişkiler içinde olmaları gerekiyor. Bir defa gitmek değil, gerekiyorsa bu 15 günde 15 defa ayrıntılar için gitmeleri gerekiyor.
Sınav sonucundan memnun olmayan öğrencilere neler önerirsiniz?
Sınav sonuçlarından memnun olmayan öğrencilerin iki başlıkla irdeleyebiliriz. Bir, bana düşeni bu sene yaptım mı sorusunu kendine bir sorsun. İki, yaptım. O zaman tercih danışmanlığında ve tercihlerde doğru tercih yapacağı eğitim kurumlarında yardım alaraktan aslında memnuniyetini bir üst safhaya çıkartabiliriz. Çünkü memnun olmadığı aslında kazandığı üniversiteye yerleşme puanı aldığı şartlarda olabilir. Tercih döneminde şunu çok iyi dikkat etmemiz gerekiyor. Doğru tercih kazandırır. Bütün öğrencilerden öncelikle bu. Ama şu soru tekrar ederse, bana düşeni bu sene yaptın mı sorusuna cevap vermesi önemli. Buna cevabını versin, sonra tercihini mutlaka yaptırsın.
Peki bir sene mezuna kalmak kayıp mıdır yoksa kazanç mıdır?
İnsan hayatını düşündüğümüzde bir sene hiçbir zaman kayıp değil. Ve burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Bir seneyi kaybedecek miyim sorusu yerine bir seneyle neler kazanacağımı hayal etsin. Bir seneyle neler kazanacağım.
Evet. Son olarak YKS öğrencilerine ve ailelerine neler önerirsiniz?
Bu süreçte ailelere özellikle düşen en önemli görev, öğrencilerin tercihlerinde doğru yönlendirmede şuna dikkat etmeleri gerekiyor. Aileler kendi hayatlarını çocuklarına yansıtmak yerine onların bundan sonraki hayatları daha rahat yetişmesi adına düşüncelerini ilerletirken bu hayatı çocuklar yaşayacaklar ve doğru yönlendirmeyi eğitim kurumlarından almaları ve meslek kişileriyle tanıştıraraktan yapacağı iş hakkında doğru bilgiler almasını sağlayaraktan çocuklarına yardımcı olmalarını tavsiye ederiz.
Teşekkür ederiz. Ayrıyeten eklemek istediğiniz bir şeyler varsa onları da dinlemek isteriz.
Özellikle bizim bütün öğrencilerden, bütün ailelerden beklentimiz eğitim kurumları olaraktan şu 15 günlük süreçte sizin aracılığınızla bunu tekrar duyurmuş olayım. Lütfen kurumlara mümkün olduğu kadar fazla doğru soruları sormak için, rehberlik almak için gelmeleri.
Geldiklerinde doğru sonuçları hep beraber göreceğiz inşallah. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.